Bu bir çılgınlık olmalı. İnternetten para kazanmanın tüm yöntemlerini anlatıyorum. Tabii ki dünyadaki tüm yöntemleri anlatmaya zamanım yetmez ama bu kanalda bugüne kadar anlattığım yöntemlerin büyük bir kısmını kısa özetlerle burada anlatacağım. Hangisinden ne kadar kazanabilirsiniz? Hangisi kime göre? Size göre mi değil mi? Bunların cevaplarını alacaksınız arkadaşlar. Ben Muratcan Safyürek. 13 yaşımdan beri internetten para kazanıyor. Öğrendiğim, denediğim bütün yöntemleri burada sizlerle paylaşıyorum. 100.000 abone olmamıza tam 3300 abone kaldı. 3300. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken belki de 100.000 abone olmuş olacağım. Dostlar teşekkür ederim tekrardan 100.000 abone için. Her videoda olduğu gibi YouTuber üyelerimi ekrana vererek başlıyorum. Eğer siz de YouTuber üye olursanız herkese açık videolarımızın yanında katıla özel paylaştığımız tüm videolara ve 30 videodan oluşan sıfırdan YouTube para kazanma eğitim setine erişebilecek ve sonraki videolarda bu şekilde kendi isminizi görebileceksiniz. Gelin bakalım bugüne kadar kanalda hangi yöntemleri anlatmışız. Tabii kanalda arkadaşlar 800 tane video var. O yüzden biraz hızlı geçeceğim. Özellikle kazançlı ve uzun vadede sizi zengin edebilecek yöntemlerden daha fazla bahsetmeye çalışacağım dostlar. Şimdi öncelikle son videomuz zengin olmak üzerine bir yaşam felsefesinden bahsetmiştim. Bu Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabında anlatılan öğretiyi aslında size 23 dakikada özetledim dostlar. Hiç bilmeyen varsa bu arada hayatınızın hatası olabilir gerçekten. O videoyu izleyip bu olayları öğrenin arkadaşlar. Zenginlerin neden zengin, fakirlerin neden fakir olduğunu anlatan dünya çapında çok popüler ve çok kendini kanıtlamış bir kitaptır arkadaşlar. Başarılı insanların hemen hemen hepsi bu kitabı okumuş ya da belki bu kitabı okumadan da başarmış olsalar bile bu kitabı okuduklarında iyi bir kitap diye referans olmuşlardır arkadaşlar ki kitabın arkasında da dünyanın en zenginlerinin referansları vardır. Şu an belki sıralaması değişmiştir. Biraz bakalım. Kiyosaki serveti yazayım. Kitabı da çok sattı bu arada. 41 milyondan fazla satmış arkadaşlar kitabı. Yani servetini artık hiç araştırmayacağım bile. Adamın sadece kitaplarından elde ettiği gelirler zaten dehşet bir şey ama tabii ki esas emlaktan, oradan buradan farklı işlerden zengin oluyor bu adam. Sonra kitap yazıyor. Neyse. Şimdi dostlar Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabını okuyun. Videoyu da izleyin. Bu yaşam felsefesini zaten bu öğretiyi öğrenmezseniz zaten zengin olamazsınız. Bu ayrı bir konu. Burada detaylı olarak anlatmayacağım. İkincisi, burada yorum yaparak para kazanmaktan bahsediyorum ama bu videonun içerisinde şundan bahsediyorum. Arkadaşlar size Telegram'dan, WhatsApp'tan işte şuraya şöyle yorum yap, işte günde 1000 TL kazan, 2000 TL kazan, işte şöyle git şu haritada şuna puan ver, git şu uygulamayı indir, işte şu kadar para kazan diyen böyle saçma sapan numaralardan gelen mesajların hiçbirine itimat etmeyin özetle. Çünkü bunlar size ilk başta para ödüyor ödüyor, en sonunda sizi dolandırıyor. Bu Ponzi sistemidir. Dünyada sürekli yapılan böyle farklı farklı şekillerde yapılan bir Dolandırıcılık yöntemidir. Her zaman da çok kazanıyor bu dolandırıcılar. Prim vermeyin dostlar. Bunun dışında Printify tişört tasarlayarak para kazanabileceğiniz muhteşem bir yöntemdir. Aslında dropshipping metodudur arkadaşlar. Siz tasarımları yapıp sisteme yüklüyorsunuz. Ancak ürün satıldığında ürünleri bastırıp kargolaması için uygulamaya para ödüyorsunuz ve zaten ürün kullanıcıya teslim edildiğinde de para kazanmış oluyorsunuz. Böylelikle atıyorum maliyetini 10 dolar ödüyorsunuz. Müşteriden 30 dolar alıyorsunuz ve 20 dolar kar ediyorsunuz. Yani ürün almadan, stok tutmadan e-ticaret yapmış oluyorsunuz. Bu videoda bakabilirsiniz. Bunların hepsini kanala girip bulabileceğiniz için açıklama kısmına linkini koymayacağım arkadaşlar. Kör bile olsan para kazanabilirsin dediğim r10.net benim de bir zamanlar, hala da para kazanıyorum ama bir zamanlar çok iyi paralar kazandım. Yani en önemli işlerimden birisi oraydı. Şimdi artık sosyal medya oldu en önemli işim. Ama hala da oradan para kazanırım ve severim arkadaşlar. Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir web sitesi. Tamamen Türk web sitesi. İçine girdiğinizde mutlaka para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Detaylı olarak anlattığım videolara bakabilirsiniz. Burada ne anlattığımı hatırlamıyorum. Geçiyorum. Bu katıla özel, zaten katıl üyemizdeyseniz izleyemeyeceksiniz. Ama katıl üyemizseniz gerçekten başarılı ve zengin olmak istiyorsanız izlemeniz gereken diğer bir videom arkadaşlar. Onun dışında şöyle biraz hızlı geçiyorum. Papara ile para kazanmanın onlarca yöntemi var. Çok fazla video çektik. Tek tek değinmeyeceğim ama Papara uygulamasıyla 13 yaşından büyük herkes para kazanabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bunun dışında arkadaşlar TikTok'tan para kazanabilirsiniz. Zaten bilirsiniz. O yüzden çok uzun üzerinde durmayacağım. Anket doldurarak para kazanabilirsiniz ama az paralar kazanırsınız. Çok uğraşarak az para kazanırsınız ama kazanırsınız arkadaşlar. Çok ihtiyacınız varsa, bilgisayar başında çok fazla zamanınız varsa mutlaka yapabilirsiniz yani bu tarz işleri. Bunun dışında Upwork üzerinde yabancılara iş yaparak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Dolar kazandığınız için sizin için çok kazançlı olabilir. Eğer bir yeteneğiniz yoksa, diyelim bir tasarım yapamıyorsunuz. Gidin orada ilan açın, bir tasarım işi aldığınızda da Türkiye'de 50 liraya, 100 liraya, 300 liraya işte neyse piyasası, tasarımcılara bu tasarımları yaptırın ve onlara gidin teslim edin. Bakın ben yaptım diye ya da işte ekibime yaptırdım da diyebilirsiniz. Yani yalan söylemeyin ama işte 10 liraya yaptırıp 100 dolara satın gibi bir şey. Şu an tutarları salladım da biraz fazla salladım ama anladınız siz benim ne demek istediğim. Sonuçta arada bir 30 birimlik bir fark var. Yani 1 lira ve 1 dolar arasında 30 kat fark olduğu için burada 10 liraya yaptır, orada 10 dolara sat ve aradaki işte 270 lira gibi bir kar sana kalsın gibi bir şey düşünebilirsin dostum. Ve buradaki tasarımcıya da para kazandırmış olur. Shopier hızlı bir şekilde kendi mağazanızı kurup para kazanabileceğiniz bir platform. Shopier'e alternatif Shopify'da kullanılabilir. Shopier gerçi bir tık daha kullanımı kolay bir uygulama. Bunun dışında dostlar burada ne anlatmışım ya, bunu hatırlamıyorum, bakalım.
Hemen yaz.
Tamam, burada da Fiverr'daki işlerden bahsediyorum. Fiverr'da az önce bahsettiğim Upwork gibi dolar kazanabileceğiniz, yani globalde freelance işler yapabileceğiniz bir platform. Burada dropshipping Dropshipping'den bahsediyorum arkadaşlar. Aslında dropshipping'in tek başına dropshipping'den değil. Dropshipping'e başlamak için normal şartlarda işte belli bir bütçe ayırıp işte eğitim almanız, yazılım kiralamanız lazım. Burada o eğitimi ve yazılımı nasıl bedavaya alabileceğinizi anlatıyorum. Belki bu videonun linkini açıklama kısmına koyarım. Çok kazançlı bir video olacağı için. Bunun dışında Papara ile para kazanma yine. Binomo ile yine para kazanabilirsiniz. Oldukça risklidir ama yine kazanç yöntemleri arasında var ama hani riskli olduğu için uyarımı yapayım. Hani paranızın tamamını da kaybedebilirsiniz. Çünkü burada yatırım yaparak para kazanıyorsunuz. Diğerlerinde öyle değil. Yani diğerlerinde hiç para yatırmadan da para kazanabiliyorsunuz. Rollercoin ile oyun oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Yine çok düşük tutarlar ama oyun oynayarak kazanıyorsunuz nasıl olsa. Hem eğlenip hem para kazanmak isterseniz okey. Burada bir Metaverse projesinden bahsettim. Bu çok daha kazançlı olabilir arkadaşlar. Çünkü burada kazandıklarınız ileride çok değerlendirebilir kripto para olarak aldığınız için. Buna da bakabilirsiniz arkadaşlar. Metaverse ile para kazanmanın çeşitli yolları var. Daha önce başka videolarda da anlatmıştım. Bunun dışında nasıl keşfedilir, ünlü olursunuz. Bunu da bir videoda anlattım ama katıl üyelerine özel. Eğer katıl üyemiz olursanız bu videoyu da izleyebileceksiniz. Video çekmeden günde 100 dolar. Burada sanırım otomasyondan bahsediyorum. Dur bakalım. Tamam, burada yatay videoları kısa videolar haline getirip, short haline getirip, yani dikey videolar haline getirip para kazanmaktan bahsediyorum. Dropshipping'den bahsediyorum yine az önce söylediğim gibi. Bunun dışında yine zengin insan kafa yapısından bahsettiğim bir video var. Bunu da ancak katıl üyelerim izleyebilecek. Zamanı satın almak. Abi bu belki de hayatınızdaki en önemli video olabilir. Çünkü birçoğunuz zamanın size yetmediğinden bahsediyor. Arkadaşlar zamanı satın alabilirsiniz. Yani bir gününüz 24 saat olmak zorunda değil. Bir gününüz 200 saat olabilir. Nasıl? Bu videoyu izleyin arkadaşlar. Zaman kaldıracı olarak geçer bu. Eğer katıl üyemiz olmazsanız Google'da araştırarak belki bilgi bulabilirsiniz zaman kaldıracı yazarsanız. Bunun dışında dostlar 18 yaşından küçük para kazanma yöntemleri. İşte burada Letgo'dan bahsetmişim galiba. Amazon'dan bahsetmişim. Diğerlerini blurladığım için göremiyorum. Ben de hatırlamıyorum. Çok video çekiyorum. Bunun dışında görev yaparak para kazanabileceğiniz siteleri çok tanıttım. Bunlar da yine bir tık daha anket doldurup para kazana benziyor ama bir tık daha kazançlı oluyor genelde. Git şunu takip et, git şu postu beğen gibi görevler var ve bunları yaptıkça para kazanıyorsunuz arkadaşlar. 20 yaşında fabrika kurup para kazanmak. Burada da aslında YouTube'dan nasıl, YouTube'u nasıl bir fabrika gibi kullandığımdan bahsediyorum. Bunu öğrenmek istiyorsanız zaten YouTube eğitim setimizi alın. Katıl butonuna bir kere tıkladıktan sonra YouTuber üyeyi seçerseniz zaten 30 videodan oluşan size sıfırdan YouTube'dan para kazanmayı anlatan bir eğitim seti var arkadaşlar.
Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar. Ben Murat.
Eğitim setinin en güzel özelliği sıfırdan para kazanmayı anlatıyor ve normal şartlarda biliyorsunuz para kazanmak için 4000 saat ve 1000 abone kuralı var arkadaşlar. O kuralı aşmadan, yani 10 aboneniz bile olsa para kazanabileceğiniz yöntemler var o eğitim setinin içerisinde. Yani çok daha hızlı bir şekilde YouTube'dan para kazanmak istiyorsanız o eğitim setine bakın. Ukrayna kızlarla takılırken para kazanmak. Evet, bu videoya da gidip bakın arkadaşlar. Burada aslında pasif gelirden bahsediyorum. Yine dönüp dolaşıp konu pasif gelire, yani o en başta dediğim gibi zengin olmak için izlemeniz gereken video dedim ya.
Orada anlattığım mantığa geliyor arkadaşlar. Bunun dışında Smart diye bir uygulama var. Onun affiliate marketing sistemi var. Para kazanabileceğiniz. Yani birilerini davet ederek. Abi Gmail kullanarak, evet bildiğin Google hesabı açarak para kazanabileceğiniz bir yöntem var. Burada onu anlatıyorum. Letgo ile al-sat yaparak para kazanabileceğinizi, Minecraft ile server kurarak para kazanabileceğinizi anlattım. Minecraft ile server kurarak para kazanmak benim 13 yaşında yaptığım bir işti ve gerçekten 13 yaşımda çok mutlu olmuştum. Yani bir iş kurup para kazanabildiğimi gördüğüm için online'dan ve zaten hani o zaman için yani benim için iyi paralardı. Şu an için iyi paralar değil, az paralar ama o yaşıma göre ve ilk deneyimim olduğu için iyi paralardı. Ama en önemlisi arkadaşlar, 13 yaşında para kazandığınızda internette şunu diyorsunuz abi. Ben hep yaparım bunu diyorsunuz ve benim gibi oluyorsunuz yani. Hani 13 yaşında internetten para kazanan birisi benim yaşıma geldiğinde en az benim kadar para kazanır ve başarılı olur. Onu söyleyeyim. En az benim kadar. Belki benden daha başarılı olabilir ama en az benim kadar olursunuz. Onu net olarak söyleyeyim. Eğer bunu izleyen 13 yaşında kardeşlerim varsa. Bunun dışında Trendyol'un affiliate marketing yani influencer marketing sistemi var arkadaşlar. Oradan para kazanabiliyorsunuz. Yapay zeka, ama bak buraya kadar gelmişken onu söylemesem olmaz. Abi yapay zeka muhteşem bir şey. Para kazanmak istiyorsanız yani internetten mutlaka yapay zekayı kullanmaya başlayın. Bu da son sözüm olsun arkadaşlar. Eğer katıl üyemiz olursanız YouTuber veya üzeri üyeleri sonraki videolarda kendi ismini görebilecek ve herkese açık videolar dışında kalan videoları izleyebilecekler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.